Bu. Derdimizi anlatamıyoruz. Söylediğimiz kulaktan giriyor, kulaktan çıkıyor. Şimdi hükümet komiseri arkadaşlardan rica ediyorum ben. Alınanlar elbette rapor haline getirilmiştir. Ben konuşmayacağım. Çünkü rahatsızlık veriyorum konuştukça. Yalnız az önce Fahrettin Bey'in listesi elime geçti. 5362'nin 51. maddesi aynen şöyle diyor beyefendiler. Esnaf ve Sanatkar Meslek Kuruluşu'nun Denetim Disiplin Kurulu üyeliğinde bulunanların aynı kuruluşun yönetim kurulunda görev almaları yasak olduğu gibi bu kişilerin eşleri, üç soy, alt soy, ikinci derece akraba, kan hısımlıkları da aynı dönemde bu kuruluşların yönetim kurulunda, denetim ve disiplin kurulunda bulunamazlar. Bu bir kanun. Şimdi kongre yapıyoruz. Bu kongrenin maliyeti öyle tahmin ediyorum 15 bin lira falan. Şimdi bu arkadaş seçildiğinde itiraz edilirse, farz et ki seçim iptal edildi. Bir 15 daha mı verelim? Sebebi derseniz sebebini söylüyorum. Mehmet Karaslan, Kaya Aslan. Ben de verilen listedekini okuyorum. Siz de çıkın açıklayın. Ömer Kurt'la dayı yiyen. Efendim Fahrettin Uçak'la Erkan Çelik. Erkan Çelik Fahrettin Uçak'ın baldızının oğlu. Yani yasaya aykırı. Sadece söylüyorum. Düzelttiysen mesele yok. Matbaa açık. Yeniden daha seçim kuruluna bayağı vakit var. Düzelttirebilirsin. Onu ayırmana gerek yok. Kanun ayırıyor. Kanun. Kanun ayırıyor, kanun. Babanla annene gerek yok. Bak kanun öyle diyor işte.
Değerli arkadaşlar,
Bak kanun burada. Teşekkür ediyorum Sayın Başkan.
teşekkür ediyorum Abdullah Yıldırım Beyefendi'ye konuşmalarından dolayı. Evet, sarı liste.
Sayın Divan, Sayın Oda Başkanlarım, sevgili Genel Sekreter arkadaşlarım, odamızın çok kıymetli üyeleri, basınımızın yüzünde temsilcileri. Ereğli Madeni Eşya Esnaf Sanatkarlar Odamızın Genel Kurulu'na hepiniz hoş geldiniz. Genel Kurulumuzun bütün üyelerimize ve Ereğli'mize hayırlı uğurlu olmasını talep ediyorum. Herkese başarılar diliyorum.
Sayın Divan Başkanımız, Divan Kurulu üyelerimiz, değerli oda başkanlarımız, değerli esnaf ve sanatkarlarımız, hepiniz hoş geldiniz.
Genç bir kardeşiniz olarak hepinizden destek bekliyorum. Saygı sunuyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı bir seçim olmasını Yüce Allah'tan temenni ediyorum.
Sayın Divan, kıymetli oda başkanlarım, kıymetli esnaf kardeşlerim, emniyetimizin değerli mensupları, basınımızın güzide temsilcileri, genel kurulumuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kıymetli esnaf kardeşlerim, öncelikle belirtmek isterim ki, odamızın kuruluş yılından bugüne kadar hizmet etmiş oda başkanlarımıza ve değerli üyelerimize huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Ahirete göç etmiş arkadaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Ben Fahrettin Uçak. Sizlerin arasında ahilik kültürüyle çıraklıktan ustalığa kendini bu kültürle yetiştiren bir kardeşiniz, bir ağabeyiniz, bir arkadaşınız olarak 40 yıldır şehrimize hizmet ederek esnaflık yapmaktayım. Odamızda bilirsiniz ki ayrı ayrı 4 dönem yönetimde görev aldım. Görev aldığım yönetimlerde benim tek bir düşüncem, tek bir hayalim vardı. Hayalim, kadim şehrimizin esnaflarının artık gerçek anlamıyla hak ettiği değeri görmek, hak ettiği yere yükseltebilmekti. Bu ilkeyle ben ve yol arkadaşlarım dürüstçe ve hesap verebilir şeffaf bir şekilde esnaflarımızla beraber yeni bir yönetim anlayışıyla elde ettiğimiz bilgi, birikim, tecrübeyle sen ben demeden biz demek için hizmete talip olduk. Sizlere efendi olmak için değil, hizmetkar olmak için aday olduk. Genç esnaf kardeşlerimize ileride örnek bir yönetim olmak için aday olduk. Gönüllerde hoş bir seda bırakmak için aday olduk. Değerli arkadaşlar, inşallah çıktığımız bu yolda siz değerli üyelerimizin önce hayırlı duaları ve destekleriyle bu bayrağı teslim alacak, en iyi şekilde teslim ederek hak ettiği yere taşıyacağız. Bu konuda ben ve yönetimin inancı tamdır. Bir söz var ki, gelin bir olalım, beraber olalım. Ayrılıkta azap, birlikte rahmet vardır. Vermiş olduğunuz desteklerden dolayı her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu seçim şehrimize, odamıza hayırlara vesile olması Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Kendimi ve yönetimimi size, sizlere de Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun, saygılarımla.
Evet. Fahrettin Uçak Başkanımıza da çok teşekkür ediyoruz. Mavi listemizde Arif Demirbaş Başkanımızı kürsüye davet ediyoruz. Buyurun.
Sayın Divan, Sayın Oda Başkanlarım, değerli üyelerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Ereğli Madeni Eşya Esnaf Sanatkarlar Odası 2014 seçimlerinde aday olduk. 2014-2018 döneminde başkanlığımız sürdü. 2018-2021 yılları arasında 2018'de yine aday olduk. Siz teveccüh ettiniz, bizi bu göreve getirdiniz. Geldiğimiz günden bu yana yapmış olduğumuz neler var? 2014 yılında göreve geldiğimizde ilk yapmamız gereken iş, başta odamızın çehresini değiştirmek, odamıza iyi bir vizyon kazandırmak, odamızı üyelerimizle <laughs> daha iyi bir şekilde temsil etmek. Amacımız buydu. Gerekenleri de yaptığımızın kanaatindeyim. Tabii bu süreç içerisinde üyelerimizle yapmış olduğumuz istişarelerde az önce Genel Sekreterimiz okudu. Çalışmalarımız aralıksız sürdü. Fuar çalışmaları, KOSGEB çalışmaları, üyenin faydalanabileceği her şekilde bunları yaptık. Az önce Abdullah Yıldırım Bey 2018-2021 yılları arasında malum hep bütün esnafımız bunu, halkımız bunu duydu. Babamın vefatı, kardeşimin vefatı, rahatsızlanması, bunlar bizi tabi derinden üzdü. Bu süreç zarfında çalışamadık dedim. Evet, belli bir müddet çalışamadık. Yalnız aynı zamanda pandemi süreci olduğu için kimsenin çalışma gibi bir sıkıntısı olmadı. Ülkenin, devletin tek bir amacı vardı: insanların sağlığına kavuşturulması. Bundan başka bir doğal bir şey olamaz zaten. Öbür taraftan aday olacağım, olmayacağım muhabbetleri oldu. Neden aday oldun, neden olmadın muhabbetleri oldu. Az önce bahsettiğim gibi beni derinden üzen olaylar aday olmamam gösterdiğini söyledi. Ama baktım gördüm ki aday olmazsam esnaf tarafından bazı şeyleri, daha yapmam gereken şeyleri yapamayacağım, yapmam gerektiğini Esnafın üzerime gelmesi, başkanım tekrar biz sizi burada göreceğiz demeleri, bu da bize onur etti. Neden? 2019 yılında Ereğli Küçük Sanayi Sitesi diye kurmuş olduğumuz bir kooperatif. Bu kooperatifin bugüne kadar sürüncemesi, neden olmadığı, nasıl olmadığı, pandemi dönemi, ülkenin üzerinden geçen krizler, savaştır vesaire. Ama öyle bir zamanda geldi ki bu haber. Tabii biz bunu öncelikle şunu söyleyeyim. Esnaf Arif Başkan şov yapıyor. Arif Başkan aday oldu. Nasıl bir malzeme bulur, nasıl bir şov yapar onun peşinde diyor. Yok kardeşim, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. 2019'dan bu yana yapmış olduğumuz çalışmalarda özellikle sanayi sitesinde Ereğli'nin kanayan bir yarası olan, Ereğli'de olmazsa olmazlar olan sanayi sitesi için çalışmalarımızı sonuna kadar götürdük. Tabi burada bize öncülük yapan belediye başkanlarımız, siyasi parti başkanlarımız, milletvekillerimiz, bakanımız, aynı zamanda çok değerli oda birlik başkanımız Muharrem Karabacak'ın çok büyük bunda destekleri oldu. Biz oda başkanı olarak aslımızı, üstümüzü, ne yapacağımızı bilen insanlarız. Birlik, oda, birlik, federasyon, konfederasyon, TESK diye gider. Ama birçok arkadaşımız, özellikle burada Abdullah Bey'e bunu söylüyorum. Arkadaş, buradan bir heyet oluştur. Bakanın yanına gidelim. Biz hep beraber gidersek bu işin altında kalkarız dedi. Eyvallah. Biz bu kooperatifi kurduk. Gördüğümüz günden bu yana da mücadelesini verdik. Ama az önce bahsettiğim gibi aslını üstünü bilmeyen, bilemeyen maalesef yok olur. Ben buradan bir heyet oluşturdum. Belediye başkanına danışmadım. Milletvekiline danışmadım. Bakanın kapısına vardım. Küt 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 ben geldim. Sen kimsin? Sormazlar mı adama? Senin belediye başkanın yok mu? Senin birlik başkanın yok mu? Senin milletvekilin yok mu? Sen kimsin kardeşim? Konya'nın Ereğli ilçesinden Madeni Eşya Odası Başkanı. Adama bunu sorarlar. Hem de iyi sorarlar. Ondan sonra ezilerek büzülerek gelirsin.
Abdullah Bey'in sorduğu sorulara ben kısa ve net cevap vereyim. 2019 yılında 96 milyar zarar etmiş oda diyor. Mizanlar var, mizanlar. Alt üst hesaplar var. Bu hesapların hepsi bakanlığın sayfasına işlenir. Eğer ki orada bir sıkıntı varsa bakanlık der ki gel bakalım hemşerim, sen burada ne iş yapıyorsun? Nasıl bir hırıldak çeviriyorsun? Burada yanlış işler çeviriyorsun. Böyle bir dünya yok der. Efendim mesai dendi. Mesai süreci nasıl oldu? Pandemi sürecinde malum Genel Sekreterimiz Muhittin Kuzucu'yu kaybettik. Bu süreç zarfında ailesinin mağdur olmaması için bu odanın da o gün itibariyle toplu bir parası olmadığı için bizden tazminatını talep ettiler. Biz de muhasebeye, avukata vesaireye tazminatlarını hesaplattırdık. Eksiksiz bir şekilde çıkan rakam 149.800 küsür lira. Yani 150 bin lira. Bu evrağı yaptırdıktan sonra ailesine aynı şekilde verdim. İstediğiniz yere, istediğiniz mali müşavire bunları yaptırabilirsiniz. Hesabını, kitabını. Eğer ki bir sıkıntı varsa gene görüşürüz dedim. Bu süreç zarfında mesaiye geleceğim, döneceğim. Muhittin Kuzucu Bey'e, rahmetliye o gün için vefatından bir hafta sonra 40 bin lira bir ödeme yaptık. Tabi odanın bütçesi dolmuş taşmış bir bütçe değil. Bu oda sizlerden alınan aidatlarla, başka bir yerden bir geliri yok. Gideri sürekli var ama sadece gelir kaynağı aidat kaynağı. Evet, sanayide birkaç dükkanımız var. Onlardan da gelir kaynakları var. 40 bin lira bir ödeme yaptık. Aradan çocuklarına söyledim. Biraz sabredin. Ben size bu parayı 3-4 ay, 5 ay, 6 ay içerisinde ödeyeceğim. Ama bizi sıkıştırmayın. Çocuk artık kimler çocuğu nasıl bir gaz verdi, ne yapmak istedi anlamadım.
Çocuk avukata gider. Gittiğinde bir şey yok. Arabulucuya gittik. Arabulucuda anlaşmamızı yaptık. Nasıl anlaşma yaptık? 150 bin lira tazminatı vardı. 40 bin lira para ödedik. 110 bin lira para kaldı. Tabi arabulucuya gidince 7 bin lira arabulucunun parasını ödedik. Niye 7 bin lira arabulucunun parasını ödedik? Nihayetinde bu davalık mesele oldu. Bunun üzerinden 110 bin lira borcumuz varken bizden 150 bin lira talep ettiler. Ben de alırsanız alacağınız 110 bin lira, bunu da ben ayda 10, 10, 10 öderim dedim. Ve bugün itibarıyla, yani 3. ayın sonu itibarıyla, boysa ay sonu itibarında bir 10 bin lira daha ödeme yapacağız. Kalan borcumuz 30 bin lira. Yani bunu böyle kışkırtmanın, odanın borcu vardı. Odanın şöyle oldu. Odanın vergi borcu vardı. Odanın SSK borcu vardı. Odayı batırdılar. Odayı yan yattırdılar. Odayı çamura batırdılar. Böyle bir dünya yok kardeşim. Yok böyle bir şey yok. Geldiğimiz günden bu yana sadece odanın menfaatlerini koruyarak odanın yapılması gerekenleri ne yaptım? Ve kendim, yönetimim adına bugüne kadar en ufak bir menfaat gözetmedim. Şimdi Abdullah Bey sordu. Yönetim kurulunun şu alacağı var, şu yönetim kurulunun bu alacağı var, şu yönetim kurulunun bu alacağı var dedi. 5362 sayılı yasa gereği kendileri çok iyi bilirler. Yasa der ki, burada ben geldiğim günden bu yana hep şunu söyledim. Bütün oda başkanlarına da söylüyorum. 5362 sayılı yasa sıfırla 500 üyesi olan üye oda bir asgari ücret maaş alır der. Oda başkanı. Sıfırla 1500 üyesi olan oda iki asgari ücret maaş alır der. Aynı zamanda başkan vekili asgari ücretin yarısını alır der. Aynı zamanda yönetim kurulu üyeleri asgari ücretin 1/4'ünü alır der. Ama ben huzur hakkı olarak şunları yaptım. Bugün asgari ücretin 1/4'i, yuvarlak konuşuyorum. Asgari ücret 5.000 liraysa, 1/4'i 1.250.000 liraysa, ben yönetim kuruluma karar defterlerinde bunlar ibrazlı, yazılı, yasalı.
Sembolik olarak oturum ücreti diye adı altında 200 TL gibi bir rakam yazdım. Ha, bu 200 TL'de ödememişiz, o da borçlu olmuş. Arkadaşlar alacaklı olmuş. Şimdi Abdullah Bey diyor ki sen bunu alacağından vazgeçer mi? O mevzu başka, o mevzu başka. Eğer ki adam alacağını kanuni yoldan alacak olursa bu işin boyutları daha farklı yere gider. Evet. Şimdi Erkan Çelik Bey 2014 benim denetim kurulu üyemdi. Bu konu biraz daha hassas. Biz şu anda Fahrettin Bey'in yönetiminde. Biz 2018'de karşı karşıya geldik. Aday oldu. Her yasanın gerektirdiği şartlara uygun.
Arif Başkanım,
Bitireceğim başkanım.
lütfen son cümleleriniz olsun, olur mu?
Bitireceğim. Yasanın gerektiği şartlara uygun ama artık nasıl bir gaza geldiyse bizi mahkemeye verdi. Beni değil, odayı. Dedi ki kardeşim benim yasal alacaklarımı ödeyin. Biz de dedik ki arkadaş bunlar gönül işi. Bu işler gönül davası. Ama yasa diyorsa bugün az önce bahsettiğim gibi yasa şunu diyorsa yönetim kurulu üyesi bugün itibariyle asgari ücretin 1/4'ünü alır diyorsa adamın hakkıdır. Mahkemede verir alır. Bu kadar net. Ama biz bunları ufalttık. Dediğim gibi 1200 liralık bir ödemeyi 100 TL, 200 TL gibi bir sembolik bir rakama çevirdik. Buradan da Erkan Çelik Bey'e 2010 yılında yanlış ifade ettim. 2021-22 yılında 14 bin lira gibi bir ödeme yaptık. Öbür taraftan şimdi Sayın Abdullah Bey çarşaf çarşaf üyeye şeyler attı. Bilgilendiriyorum, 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 bilgilendiriyorum. Odanın 300 milyar borcu olduğunu söyledi. Odanın SSK borcu olduğunu söyledi. Odanın vergi borcu olduğunu söyledi. Odamızın gün itibariyle o kurumların şüphesiz ki alacağı vereceği vardır kardeşim. Eksisi de vardır, artısı da vardır. Nihayetinde burası bir yarı resmi devlet kurumu, yarı resmi bir noter. 11'e 1, 2022 tarihi itibarıyla SSK borcu yok kağıdı, vergi borcu yok kağıdı aldım. Basın açıklamasında bunları da ifade ettim. Tabi bu süreçte esnaf şunu soruyor. Çarşıda gezerken nihayetinde ben de adayım. Esnaf şunu söylüyor. Başkan, ya böyle böyle bir şey var. Siz niye bir basın açıklaması yapmıyorsunuz? Gerçekten böyle bir şey var mı? Bunun hesabını verin. Ben de o gün itibarıyla SSK'dan, vergi dairesinden borcu yok kağıtlarını aldım. Bir basın açıklaması yaptım. Hatta ve hatta dedim ki arkadaşlar bunu biraz zomlayın da. Zomlayın. Abdullah Bey bunları görsün. Tabi Abdullah Bey bu süreçte gezerken, çarşıda gezerken esnaf başkanım senin hakkında başkan böyle böyle bir şeyler dedi. Ya onlar sahte evrak diyor. Sahte evrak. Sayın Abdullah Bey, bunları siz ifade ettiniz. Böyle bir sahte evrak varsa bakanlık var, vergi dairesi var, SSK var, müdürler var, orası var, burası var.
Arif Başkanım,
Yani her şekilde her yerde her yere şikayet edebilirsiniz.
Arif Başkanım,
Başkanım lütfen, lütfen.
lütfen son cümlemiz olsun.
Hayır, tamam lütfen.
Son cümlemiz olsun.
Şimdi 11 tane dükkan aldık diyor Abdullah Bey. 11 dükkan. Bu 11 dükkan neresi? Mevcut camimizin altı. Ne zaman yapılmış, ne zaman yapıldığı bilinmiyor. Nasıl yapıldığı önemli. Nasıl yapıldığı çok önemli. Ereğli Sanayi Sitesi'nde bir tane rampamız vardı. Rampa satılmış. Kime satılmış? Belli değil. Kime, kaça satılmış? Belli değil. Ve bu para, satılan para, miktarı meblası ne olursa olsun benim odamın kasasına girmemiş. Abdullah Bey diyor ki ben bunları